Haydi bismillah.
Anne, ne yapıyorsun? Çatal bıçak kullansana.
Tamam. Ya böyle de hiç keyfi çıkmaz ama ya. Böyle lop lop yutacaksın ki bir şeye benzesin.
Anne yavaş. Anne alma onu. Alma onu. Alma. Anneciğim. Anne alma.
Yok alayım alayım.
Anne.
Sağ olun. Al anam bunu. Sağ olasın. Haydi bakalım. Evet.
Bak böyle yapacaksın anneciğim. Bunun kafasını keseceksin. Kuyruğunu keseceksin. Hop. Kılçığı ayırdık. Gördün mü? Bak çok kolay.
Güzelmiş. Kız sen nereden öğrendin ya bunu böyle yeme?
İnternetten öğrendim anneciğim. Ben kendimi geliştiriyorum. Yani sonuçta yarın bir gün kocamla bir iş yemeğine gideceğiz. Millet bana gülsün mü?
İyi. Millet açsın da kendime abadına gülsün. Ne gülün?
Anne. Anne duyacaklar lütfen.
Hey tamam, tamam. Tamam. Şimdi bak önce ne örüyoruz? Kafasını keserekten başlıyoruz balığı yemeye değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ana.
Anne ne yapıyorsun ya?
Kaydı ya, Allah canını almıyor. Ziyan oldu vallahi. Ne o? Kusura kalma kızım. Olmuyor işte, ne öreyim?
Tamam versen onu, ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Yerim ben onu annem.
Yok annem.
Yavrum yerim. Kızım bir onu yiyeceğim.
Yok anne.
Yavrum versene, hırs yaptım yiyeceğim diyorum. Aa. Pembe. Annem. Utanıyor musun sen benden?
Herkes sana gülüyor. Çaktırmadan bir bak.
Ya ben beceremiyorum, ne öreyim ya. Ya sen bir daha beni böyle yerlere getirme be yavrum. Haydi annem kalk ne olur. Kebapçı Kadri'ye gidelim Allah'ın aşkına.
Hayır anne otur. Niyemiş? Ya ben seninle böyle lüks yerlere gitmek istiyorum. Ben seninle gezmek istiyorum. Bak anneciğim alt tarafı bir zarafet dersi alacaksın ya. Lütfen kırma beni. Hem ayrıca sen istemedin mi böyle bir hayat yaşamayı? Niye şimdi bana kızıyorsun?
Yavrum ben kendim için mi istedim böyle bir hayat yaşamayı? Sizin rahatınız için istedim.
Herkes sana gülerken ben nasıl rahat edebilirim?
İyi tamam kız. Kabul ediyorum. Zirafet derse alacağım.
Yaşa be! Yaşa annem, yaşa.
Uy kurban olayım senin o gülen gözlerine.
Annem benim. <laughs>
Bak hele. Pembe. Seni şimdi rezil ettim ya. Artık olan oldu. Haydi bir izin ver de şunu şöyle bir elimle löpür löpür yiyiverim ha. Vallahi içim çekti kız.
İyi tamam ye.
Yiyorum ha.
Ye hadi ye.
Sağ olasın kız. Ay annesinin kuzusudur o. Allah ya neymiş anam ha. Elim ayağım. İnsan böyle yiyemeyince rahat edemiyor. Ne derler biliyor musun? Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Hiç beni çatal bıçakla zorlamayın. Ya kimselerle...
Günaydın Hasibe. Ben de sana seslenecektim.
Günaydın Dünürüm. Erkencisin bu sabah, buyur.
Hadi hazırlan gidiyorsun.
Nereye gidiyorum?
Dur ayol korkma. Kaplıca'ya gönderiyorum seni. 3 gün.
Kaplıca'ya mı? Ah, nereden çıktı şimdi bu?
Ya Hasibe sana dün akşam söyleyecektim ama bu Cemal'in meselesi kafama allak bullak etti. Son günlerde çok koşturuyorsun be kızım. Ha? İyi bir tatili hak ettin yani.
Sağ ol Dünürüm. Sağ ol da. Şimdi senin yatılı misafirin gelecek ya. Bayağı da bir strese girdin. Bana ihtiyacı olmaz mı? Yani Hatice her bir şeylere tek başına yetişebilecek mi?
Yetişir yetişir sen merak etme. Sen buraları hiç düşünme.
İyi. Madem sen öyle diyorsun. Ay Dünürüm. Biliyor musun? Her daim kaplıcaya gitmek istemiştirim. Kalbimi okumuşum Dünürüm.
Aman çok sevindim. Hadi bir an evvel hazırlan. Şirketten bir araba istedim. Seni alıp götürecek.
Hazırlanayım, hazırlanayım.
Hadi.
Sağ ol Dünürüm. Sağ ol. Sağ ol.
Hadi, hadi güle güle hadi.
Sağ ol.
<laughs> Hadi. Ay hadi. Uf, bundan da kurtulduk.
Oy, oy benim
Oğlum. Aklım çıktı, aklım çıktı sana bir şey olacak diye. Bunlar beni hastaneye de getirmediler. Vallahi hop oturup hop kalktım evde. Nasılsın benim paşam ha?
İyiyim anacığım, iyiyim ya, merak etme. Vallahi neredeyse şu kafayı yardığıma sevineceğim ha. Herkesin beni ne kadar sevdiğini anladım.
Deli seni, deli. Ama sana ders olsun. Ha? Üstüne vazife olmayan şeylere kalkmazsın böylece. Sana mı kaldı be Fatmalara yardım etmek? Ha? Artık evli kadın. Kocası var yapsın.
He, doğru diyorsun vallahi ya. Ama tamam, mesaj alınmıştır yani. Sen merak etme.
Babam arıyor. Alo. Efendim babacığım. Ha tamam. Tamam babacığım. Anladım anladım. Peki babacığım. Söylerim. Anne.
Heh.
Babam Ali abimle birlikte halamı almış. Geliyorlarmış ha şimdi. Bilgin olsun.
Of. Eyvah. Eyvah. Hatice. Masada kuş sütü bile eksik olmasın. Duyuyor musun beni? Hiçbir şey eksik olmasın.
Tamam Refika Hanım.
Ya anneciğim, kuş sütü koysan ne olur ya? Halam gelir oturur. Benim kuş sütüne alerjim var deyip yemeyebilir ki. <laughs> Ya boş ver, rahat olun yani. Halamı bilmiyorsunuz mu?
İsmet, Saadet Hala nasıl biri?
Saadet Hala nasıl biri? Saadet Hala anlatılmaz pembe tavşanım, yaşanır.
Of, şimdi benimle nasıl uğraşacak ya? Evlendiğimde aramadım bile onu.
Ya vallahi ben de gerildim şimdi. Efendim acaba kendisi nelerden hoşlanır? Ben de ona göre bir yakınlık kurmaya çalışsam.
<laughs> Tabii. Yalakalık yapacaksın değil mi damat? Ama yemezler oğlum, yemezler. Halam öyle şeylere hayatta prim vermez.
Ya kasmayın oğlum, ya kasmayın ya. Herkes rahat olsun. Hepimiz edebimizle lafımızı yiyeceğiz, oturacağız yerimize. Halamın olayı bu. Anca öyle rahatlıyor kadın, yapacak bir şey yok.
Günaydın.
Günaydın.
Ya annemi gören var mı? Çarşıya falan mı gitti?
Aa, ben anneni kaplıcalara gönderdim. Ay kadıncağız çok erken gitti. Belki o yüzden size haber verememiştir ha. Uyuyordunuz belki.
Kaplıcalara mı? Nereden çıktı ki şimdi bu?
Ben de bilmiyorum ya. Annem hasta falan mı?
Yok be kızım, niye hasta olsun? Yani ben de dünürüme bir jest yaptım. Kadın günlerdir çok yorgun burada. Yani bir günün yerine dünya kadar iş yaptı biliyorsunuz.
Doğru. Yani kadın dinlensin biraz. Bugün sofra pek bir güzel.
Ha, o Saadet halam şerefine canım. Malum hiçbir faili durum vermek istemiyoruz kendisine.
Ali bahsetmişti. Aksiymiş galiba biraz.
He, aynen öyle vallahi Maviş. Ama sen kocandan yana şanslısın ha. Pek sever Ali'yi. Ben hiç sevmez abi.
Hadi canım sen de.
Beni sever.
Neyse hadi neyse. Herkes bir hazır olsun. Herkes kendine bir baksın. Tek laf istemiyorum vallahi. Bir başlarsa konuşmaya yanarız yani.
Annem ne yapacağız Allah aşkına ya? Bayramlıklarımızı mı giyelim? Sen bir de üstüne tırnak kontrolü yaparsın.
Yaparım. Yaparım. Bu kadın bir tek faul bulsun istemiyorum bu evde. Hiçbirimizde.
Ne kadar güzel. İlk defa bir otelde kalıyorum Allah'ım. Aynen filmlerdeki gibi. Ay şunun güzelliğine bak. Vallahi ya şu dünürüm Allah ondan razı gelsin. Hakikaten hakikatli kadınmış ha. Ay, yaşasın!
Housekeeping!
Ne kimping?
Housekeeping!
Ne dalıyorsunuz odama?
Anam!
Anam! Kız bir gül. Kız sen ne işin var burada?
Asıl sen ne işin var burada? Abo! Yoksa sen de mi işten çıkarttılar kız? Yoksa buraya iş başvurusu için mi geldin? Ana Hasibe buraya girmek çok zor bacım ya. İlkokulda ödev yapar gibi bir sürü kağıt doldurtturuyorlar. Ondan sonracıma...
Kız ne iş başvurusu ya? Delendin mi sen? Ben bugün burada müşteri olaraktan bulunuyorum.
Hı.
Dünürüm gönderdi beni buraya hususi. Dedi ki, Hasibe sen çok yoruldun. Icık dinlen, tatile ihtiyacın var dedi, gönderdi. Keyif çatmaya geldim anayacağın anacığım.
Onca yıl yanlarında çalıştım da bana böyle bir şey teklif etmediler. İşte kıymetimiz yokmuş demek.
Ya ne sandıydın? Patron kısmısı böyledir işte. Ayrıca sen kendinle beni neyi bir tutuyorsun? Ben dünürüyüm onun. Elbet bir ayrıcalığım olacak değil mi? Kız, sen burada işe mi başladım dedin?
He işte maaşı az ama yatacak yerini veriyorlar. Bir de işte sigortam neyin işliyor.
Ey. Ama değme, seni burada fazla tutmazlar.
Niye öyle dedin ki şimdi?
Hiçbir temizlik yapmamışsın ya. Allah Allah, her bir yerleş. Bak, ben yabancı değilim, şikayet etmem ama başkası mutlak şikayet edir. Yapacaksın, her işi adam gibi yapacaksın. Çekil böyle. Çekil bak ha. Ah. Aha bak. Bir karış toz. Leş. Olmaz böyle. Bu çarşaflar, bunlar da leş gibi. Bak, hallet. Sen iyiliğin için diyorum, bilesin.
Merak etme, hallederiz.
Hı. Aferin. Şimdi sen bu odayı güzelce bir temizlerken ben de çıkayım bir bakayım otelde neler varmış. Bir dolanayım. Haydi.
Hey Allah'ım ya. Havalara bak. Pismiş.
Anne kalk. Adam manyağa bakar gibi baktı sana.
Varsa baksın kız. Yüksüğü bulaydı cebine atardı ama. Uğursuz soysuz.
Tanımadığı adama ne diye söylüyorsun kız şimdi?
Bana bakın. Bu yüksüğü bulmadan şuradan şuraya gitmeyeceğim, haberiniz olsun. Fatma çek kız ayağını, çek. Öyle iretiden aramayın. Çömün ikiniz de, çömün çömün bayım. Çöm çöm çöm. Ha bak böyle, böyle dozu karıştırın. Onun içine geçmiş olmasın ha. Güzel, öyle. He.
Ya zaten değersiz bir şeydi o. Eniştem ablama verirken duydum.
Kız enişten aplan daksın diye öyle yaptı. Beyinsiz. Koskoca Ali Goreçki bu. Hiç pırlantadan aşağı bir şey dahar mı karısına?
Doğru.
Salak. Aha! Lan ya, camamış ya. Böyle sürü sürü ha.
Anne!
Anasının kuzusu aferin. Şahan bakışlı. Be bayım. Allah Allah. Hey maşallah. Aa bu ballı gibi de altın vallahi. Bu da pırlanta, kalıbımı basarım. Evladım hele bir uyansın. Bu yüksüğünü vereyim bir ona. Ay. Ne dinleniyorsunuz kız? Yürüyün eve.
Kendin çağırdın ya kız.
Bulduk ya kız. He kız. Vallahi bulduk ya.
Vallahi dün gece kopan kıyametin sebebi anlaşıldı. Mavi Hanım İlyas'la buluşmaya gitmiş gece gece.
Yok. Mavi abla yapmaz öyle şey.
Kız lafı sindirip durma. İşte Mavi <clears throat> Ali'yi uyutmuş, sonra da aşığıyla buluşmak için vınlayıp gitmiş. Ben de Refika Hanımlardan duydum, onlar konuşuyordu.
Kız, sen benim sütten temiz çocuğumun dedikodusunu mu yapıyorsun Birgül?
Kız ne vuruyorsun kız?
Bir daha evladıma iftira atarsan Allah'ıma merkep sudan gelesiye kadar döverim, döverim seni Birgül.
Kız! O zaman senin kızın da namusuna laf getirecek kusurlu hareketlerde bulunmasın Hasibe Hanım. Ateş olmayan yerden duman çıkmazmış canım.
Kız vallahi dumanını atacağım senin. Atacağım dumanını, dumanını atacağım. Geberteceğim vallahi seni.
Vallahi kafanı patlatırım ha.
Tüh, Allah senin cezanı versin. Gıybettin. Haysiyetsiz.
Ya bu konakta bir tane mi akıllı adam yok ya? Tövbe estağfurullah. Ne bakıyorsun kız? Ağzını ayırta ayırta. Dön çabuk işine.
Pek güzel olmuş kahven kızım. Ellerine sağlık. Kaynanan olacak kadın nerede?
Pazara gitti o. O yokken rahat rahat konuşuruz diye çağırdım seni Hasibe teyze.
İyi yapmışsın yavrum. İlyas'la aranız nasıl?
İyi. Bir sorunumuz yok onunla.
He. Şimdilik iyi. Ha, bu kaynanan olacak kadın başınızda olduğu mühletçe sen kocanla mutlu olaman kızım diyeyim.
Yok ya. Çok da takmamaya çalışıyorum ben onu.
Ne? Bir takmazsın, iki takmazsın. Üçüncü de artık yeter be dersin. Kuzum, bu gözler var ya ne Leyla'lar ne Mecnunlar gördü. Vallahi hepsi evlendiler. Aa, bu kaynana zulmünden dolayı hepsi de ayrıldılar.
Ben İlyas'ı çok seviyorum. Onun için her şeye katlanırım.
Bakalım o da seni seviyor mu? He?
Nasıl yani? Geçen gün sen dedin ya, seni sevmese bütün göreçkileri karşısına alır mıydı diye.
He doğru dedim ama ya ne bileyim vallahi benim de içime bir kuşku düştü he. Kız, siz şey oldunuz mu?
Ne?
Şey işte ya. Hı. Halvet, halvet.
O ne ki? Hasibe teyze Türkçe konuş ya, anlamıyorum.
Karı koca münasebeti diyorum be yavrum. Ay yani ya şunu da sordurttun ya bana Sevda.
Yok. O da olmadı.
Gördün mü? Hiç karısını seven adam ona dokanmadan durabilir mi? Hı? Yoksa bu çocuk ay, babandan intikam almak için evlenmiş olmasın seninle ya?
Hayır ya. İlyas beni seviyor biliyorum.
Ne belli? He? Ne belli? Bak daha elini bile sürmemiş sana. Kız, kız, kız. Yoksa sen boşu boşuna ama o güzelim konakları bırakıp gelip buralara sefaletler çekiyorsun ha. Bence bunu bir düşün.
Gel gel şöyle geç. Kız yürü.
Yürüyorum Safiye abla.
Geç bakayım şöyle pembe. Heh.
Beni niye buraya getirdin Safiye abla?
Kız hülyalı hülyalı bak diye getirdim. Niye getireceğim?
Ne?
Bak şimdi sen böyle uzaklara doğru bakacaksın, tamam mı? Böyle bir derdin varmış gibi böyle hülyalı hülyalı bakacaksın. Kız arada bir böyle bir iç falan çek de inandırıcı olsun.
Niye, manyak mıyım ben?
Kız yok, manyaklıktan değil. Ben şimdi seni İsmet'e göstereceğim. Ondan sonra diyeceğim ki bak kız senin yüzünden ne hallere düştü. Nasıl içlendi.
Ya benim burada donar be. İçeride sıcak ortamda hislensem olmuyor mu?
Pembe.
Heh.
Canım sen göreçki olmak istemiyor musun? İyi. Bu bakışını evet olarak kabul ediyorum. E o zaman kusura bakma, soğuğa da dayanacaksın canım. At bakayım kız bir hülyalı bakış. Biraz daha duygulu ol. Duygulu ol. Az daha melankoli. Dur bak, bana bak. Hı. Gülme Allah'ın cezası. İzle. Bak. Böyle yap. Güzel, tamam. Bozma.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Süper. İsmet.
Yenge.
Sen ne yaptın canım bu pembeye böyle?
Gene ne yapmışım ya? Vallahi billahi bu kez bir şey yapmadım ya.
Bırak telefonu. Ben anlatacağım sana. Şimdi gelirken pembeyi gördüm terasta. Böyle soğukta durmuş düşünceli düşünceli. Kız dedim neyin var? İlk başta söylemek istemedi ama ben ağzındaki baklayı aldım tabii.
Ne dedi?
Bakayım meraklandın İsmet.
Ne dedi?
İsmet'i düşünüyorum dedi.
Vallahi mı?
Hı, vallahi. Ama İsmet bana hayvan gibi davranıyor. Yüzüme bile bakmıyor dedi.
Ya gitsin ya. Ben bir şey yaptım yok. Kendi trip atıyor bana.
Sevgili öküz İsmetçim. Canım. Şimdi kız sana trip midir nedir onu atıyorsa bir sebebi var değil mi canım benim? Ya kız senden ilgi alaka bekliyor. Aşk acısı çekiyor, aşk.
Maytap mı geçiyorsun ya yenge benimle?
Gel kendi gözünle gör. Bir saniye gelir misin canım? Lütfen gel. Aha bak. Gördün mü ne hallerde? Ah, çaresiz bir şekilde sen düşünüyor İsmet.
Bu şimdi orada beni mi düşünüyor?
Evet sen düşünüyor dedim ya İsmet. E kendi de bana söyledi. Canım sen de bir şey 40 kere söylettirme yengem.
Sevindim. Allah. Ne yapsam ki acaba şimdi?
E artık top sende yengem.
Evet.
Ay. Ellerim uyuştu vallahi soğuktan. Birazdan heykel gibi kalacağım, donacağım burada. Kaç dakika daha bakmam lazım? Aman neyse. Sabret Pembe. Göreçki olunca hepsinin acısını çıkaracaksın.
Pembe. Ablacığım bu soğukta dışarıda ne yapıyorsun? Deli misin sen?
Hülyalı bakıyorum abla uzaklara.
Nasıl bakıyorsun?
Aman hiç işte öyle canım sıkıldı duruyorum burada.
Tamam durma işte, hadi yürü, hasta olacaksın bak.
Ya biraz daha kalsaydım hani belki görmemiştir.
Kim görmemiştir? Ne diyorsun ablacığım sen ya? Hadi durma burada, hasta olacaksın ya.
Ay İsmet inşallah görmüşsündür ya. Vallahi yedim soğuğu boşuna.
Ne dedin?
Ha, hiçbir şey demedim.
Hadi yürü.